Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Metal Bond'da bir ve bir attık. Ee, ilk önce onun profilini göstereceğim ve e, onu nasıl arkadaş ekleyebilirsiniz size onu da göstereceğim. Ben de normal arkadaş ekliydi. Yani biliyorsunuz ki Line uygulamasını herkes biliyordur zaten. Gördüğünüz gibi otuz beş rütbesi, otuz iki rütbesi ve neredeyse bütün karakterleri hepsi, hatta şu an otuz. bin kupanın üzerinde de yaklaşık yirmi beş tane karakteri var. Yani karakterlerin yarısı şu an bin kupanın üzerinde, hepsi minimum otuz rütbeye ulaşmış. otuz beş rütbede Colt var. otuz iki rütbeleri de görüyorsunuz zaten. Ee, buradan da göstereyim. Aynı adam Metalbond. Onu da Instagram'ı aşağıda. Ona, onu mutlaka takip edin. Onu da göstereceğim şimdi. Gördüğünüz gibi Türkiye sıralamasına bakacağız. Türkiye'de de sekizinci arkadaşlar. Biz üç yüz yetmiş yedinciyiz. Alp onuncu. Metalbond da sekizinci. Bu da gayet iyi bir başarı. Yaklaşık kırk iki bin kupa. Şimdi arkadaşlar onu arkadaş eklemek için tek yapmanız gereken ilk önce Instagram'a b s nokta metalbond ya da aşağıdaki linkten ulaşacaksınız. Ve hikayeler kısmından line kodunu okutacaksınız Q R kodla. Onu çok rahatça arkadaş ekleyebilirsiniz. Arkadaş ekledikten sonra kasarken, otuz beşe kasarken, otuza kasarken onu izleyip destek vermeyi mutlaka unutmayın. Şimdi maçlara geçiyoruz arkadaşlar. Maçlarda sıkıcı olan yerleri kestim. Genellikle sadece kill yerleri falan kaldı. Öyle çok boş davranmayacağız. İlk Colt versus açacağız. Sonra Brock, sonra Bill, sonra Piper. Hepsinden üçer tane maç olacak. Onu da söyleyeyim şimdiden. Şu an üç üç berabere gidiyor. Biz yani arkadaşlar bunu sayı olarak değil de hani dostluk açısından bakacağız. Hani her, her ihtimalle dostluk kazanacak zaten. Onu da söyleyeyim. Yani bir tane yarış içerisinde değiliz. Birbirimize laf falan et-, etmedik. İyi bir arkadaş şu an Metal Bond'la. Yani bu sadece hani video konusu çıksın, siz, sizler de görün diye yaptık. Hani herkes, o da ben de elimden geleni yaptık tabii ki de. Öyle maçları satmadık direkt. Ama yani hani kaç tane aldığımızı falan saymadık ya da yıldız kimdeyse o kazanıyor diye onlara pek takılmanıza gerek yok şimdilik. Onun biliyorsunuz ki koldu otuz beş, benimki otuz. Gördüğünüz gibi altı üç önündeyim. Beni alırsa altı altı olacak. Mavi yıldız ondan oldu, onda olduğundan önde olacak bir nevi. Aksesuarları kapattık bu arada. Aksesuarlar birebirlerde biliyorsunuz ki yani çok kullanılmıyor. Çünkü aksesuar hani aksesuara ihtiyaç olanlar kullanıyor genellikle. Yani herkesin vardır, bizim de vardır ama aksesuar yokken daha şey oluyor, doğal oluyor dedik. Gördüğünüz gibi altı altı ama mavi yıldız onda gördüğünüz gibi. Belki ultiyi kaçırmasaydım orada alabilirdim. dokuz altı yapabilirdim durumu. Ama alamadım. Burada da gördüğünüz gibi altı altı ve iki yüz doksan iki, üç yüz doksan iki canla kazandı. Yani ben orada olsaydım dokuz altı almış olacaktım. Berabere bitti ama mavi yıldız on, onda olduğu için, olduğundan dolayı o kazandı. İkinci maçımıza geçiyoruz Colt'ta.
Colt'ta genellikle mavi yıldızları ben aldım ama o sonralardan hep benden alıyordu zaten. Mavi yıldızı ne yapıp ne edip alıyordu yani. Gördüğünüz gibi ikimiz de canı az canımızı doldurduk. Bu arada çok yakında Yunus Çelik'le, Alp'le, bir de başka kimle, Doğuş'la falan da bir ve bir videosu gelebilir. Bakalım arkadaşlar, bu seri deneme amacıyla çekiyoruz bir ve bir serisini. Severseniz seri devam edecek mutlaka. Ve iyi oyuncular ve YouTuber'ları alacağım arkadaşlar. Sizlerle de canlı yayında bir ve bir açacağım. Onu da söylemiş olayım şimdiden. Yani Türkiye'deki ilk on, ilk on on beş oyuncu, bir de YouTuber'lardan başlayacağız. Normal video olarak sizlerle canlı yayın anlamışsınızdır umarım. Bu arada kartlar bölümünden diğer videoları göz atabilirsiniz. otuz bir videolarımız falan var. Oraya da bakabilirsiniz. Bu arada aklınızda video konusu falan varsa yorumlara da yazabilirsiniz. Mutlaka yazın. Discord sunucumuzda aşağıda Alp'le ortak Metalbond da sunucumuzda var. Ara ara ses giriyoruz. Üçümüz, dördümüz, beşimiz. Bazen Doğuş da geliyor, Reza da geliyor, Yunus da geliyor. Hep değişiyor arkadaşlar. Discord sunucumuzda gelmeyi unutmayın. Çok yakında Alp'in doğum gününde yüz T L değerinde çekiliş yapacağız arkadaşlar. Bence şimdiden katılın diyorum. Gördüğünüz gibi burada eğer geriye doğru gitmeseydim Metal Bond'u almıştım. Ama ne diyeyim, her işte vardır bir hayır. Yani şöyle söyleyeyim, bu Colt'larda yani Metalbond, yani bu Colt maçlarında birazcık şansı da vardı yani. Yani iki yüz, <clears throat> hep yüz iki yüz canla kaçtı ama olabilir arkadaşlar dediğim gibi. Zaten otuz beş rütbe Colt'u var. Bu da Colt'ta sonuncu maçımız, üçüncü maç. Metal Bond'un da Instagram dediğim gibi açıklamada arkadaşlar. Onunla takip etmeyi unutmayın mutlaka. Arkadaş ekleyebilirsiniz. Onu maçlarda izleyebilirsiniz. Ara ara otuz beş kasıyor. Neredeyse her günde otuz kasıyor. yedi yirmi dört kasıyor. Yani Brawl T V, Metal Bond'u izlemek varken kırk iki bin kupayı gidip Brawl T V izlemek size kalmış tabii ki de ama ben olsam Metal Bond'u izlerdim. Gerçekten keyif aldıracak kadar. Hem de ona destek vermiş olursunuz diyorum. Instagram'dan da ona D M'den yazabilirsiniz. Sorunuz varsa sorabilirsiniz. Cevap, cevaplayacağını düşünüyorum. Belki cevaplayabilir. Belki cevaplayamaz. Çok yoğun çünkü biliyorsunuz ki kupa kasmakla. Burada en büyük hatamı yaptım. Aşağı gittim yukarı gitmektense. Yani bu Colt maçlarında arkadaşlar birazcık yani ne bileyim değişik oldu. Burada çok az canımız var. Gördüğünüz gibi aldım. Yani Colt maçlarında gerçekten anlamadım ya. Yani Metalbond hep az canla kaçtı. Ben de çok büyük, çok kolay hatalar yaptım. Belki birini, belki ikisini, belki üçünü de alabilirdim ama yenilmem dediğim gibi bu Colt maçlarında normal. Adam nasıl olsa otuz beş. Burada mesela alamadım. Ultiyi mal mal attım öyle söyleyeyim. Yani üç maçta da çok büyük hatalar yaptım. Bunu fark ettim zaten. Colt'tan sonra sırada Brock var.
Gördüğünüz gibi dört iki önleyim. Şimdi kesin bir hata daha yapacağım. Bakın. yüz doksan iki canı var. Bu sefer yine aşağı gittim. Artık şunu anladım ki aşağı gitmeyeceğim arkadaşlar. Yani başka birisiyle Colt V S atarken. Çünkü ben biliyorsunuz ki V S atmaya normalde çok alışık birisi değildim. Genellikle üç ve üç kasıyordum. üç ve üçte de V S çok atılmıyor. Yani atılıyor hani atılıyor da. Ama öyle büyük V S değil hani. En kötü takımı sana yardım ediyor falan. Zaten soloda biliyorsunuz ki çok iyi değilim. Bir tane bile bin, bin, bin kupa karakter yapamadım. Brock V S'si gördüğünüz gibi ilkini aldı. İkincisini de aldı. Çok hızlı gidiyor bu arada. Beni arka arkaya aldı. Şimdi ee, üçüncü turdayız. Yani üçüncü karşılaşma bu. Bir maçtaki. Burada da ben aldım. Gördüğünüz gibi adam beni iki defa almasına rağmen Metalbond ben bir tekle onu neredeyse yakaladım sayılır. Ama dediğim gibi arkadaşlar burada bir rekabet olmadığı için, yani büyük bir rekabet. Yani kimin yenip yenmediği hani çok önemsemiyoruz dediğim gibi. Yani siz, siz sadece görün diye, hani izleyebilirsiniz, izleyin diye yaptık zaten. Video konusu da çıktı güzel bir tane. Burada ulti ıskalaması benim canımı doldurup şarjörümü doldurmama denk oldu. Ve ultimle ona sekiz yaptım. Bir defa alsam öne geçiyorum. Mavi yıldız sayesinde. Burada ultimi ıskaladım. Bakın beş, dört, üç ve aldım. Gördüğünüz gibi son bir saniye kadar aldım. Ve Brock'taki V S'mizi bir nevi kazanmış oldum. Burada da ikimizin de canı çok az. Mavi yıldızı aldı şimdi ortadaki yıldızı. Zaten kapakta gördüğünüz gibi benim en yüksek karakterim Brock. on ikide Colt, otuz dört otuz beş. İkimizin de en sevdiği karakterler herhalde Colt'la Brock. Bir de tam V S karakterleri zaten. Yani bu V S'lerde dodge'lamak çok önemli. Burada geri gitmeseydi yine alıyordu beni muhtemelen. Yani Brock V S'sinde genellikle merminin size geldiğini görüyorsunuz ve hemen sağa gidebiliyorsunuz. Ani yakalanmadığınız sürece.
Bakın bazen yakalanabiliyorsunuz. Tabi bu da normal, çok normal. Arka arkaya atıldığında ne yapacağını bilemiyorsun mesela. Ha, bunlar oynuyor oynuyor dediğim gibi. Bir de bir tane daha fikrim var. Yunus Çelik'in de kolu otuz beş, Metal Bond'un da kolu otuz beş. O ikisini de V S'sini izleyebiliriz arkadaşlar. Ve on, e, söylerim Yunus'la Metal'e. Belki onlar da V S yapabilir. Yani fikirlerinizi dediğim gibi yoruma yazmayı unutmayın. Şu an üç üçtü, beş üç oldu. Zaten buradan da birisi alacak mı bakalım. Birimiz alacak mıyız? Aldım. Son saniyede yedi üç olarak bitirdim. İkinci V S, ikinci Brock V S'ini aldım ve üçüncü V S'ye geçiyoruz. Bu V S'lerden sonra B ve Piper olacak. Zaten izleyeceğiz hep beraber. Gördüğünüz gibi yine yıldızı aldı. Hani yıldızı almak bir yandan riskli ama alırsak da tabii avantaj. Hani bir puan, bir puandır yani. Gördüğünüz gibi Metal Bond'la ilk maçımız altı altı bitti. Kaç? Colt'la on on mu bitti? Bir yıldızın da gördüğünüz gibi önemi var. Burada aldım, iki bir oldu. Şimdi ben alırsam mesela dört bir olacak. Öyle düşünün. Yani yıldızın önemi böyle. Ha, pardon dört iki olacak. Yani ben şahsen bu videoyu çekerken eğlendim. Umarım siz de izlerken eğleniyorsunuzdur. Keyifli vakit geçiriyorsunuz. Ve buraya kadar izleyen varsa gerçekten ve devam ettirecek varsa şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ya kalite birazcık kötü oldu. üç yüz altmış p. Çünkü bilmiyorum arkadaşlar, bir şey oldu. Ben de anlamadım. üç yüz altmış p kaydetmiş. Ne oluyordu sen üç yüz altmış p kaydediyorsun? Habire bin seksen kaydediyordun normalde. Ben de yedi yüz yirmi p koyuyordum YouTube'a normalde. Bu sefer üç yüz altmış izleyeceksiniz yani. Yani ben de üç yüz altmış izleyeceğim ne yazık ki. Gördüğünüz gibi son Brock V S'imizin bitmesine son yirmi saniye kaldı. Bu arada dediğim gibi hani çok boş yaptığımız yerleri kesiyorum ama killleri falan kesmedim şu ana kadar. Onun da aldığı killer, benim de aldığım killer gözüktü. Kesinlikle sadece kendimi koymadım. İkimizi de eşit koydum arkadaşlar şimdiye kadar. Sadece hani öyle boş boş dolandıklarımızı ya da öldükten sonra tramboline gelişimizi falan kestim o kadar. Burada da dört bir bitti. O alsaydı kazanıyordu. Ben alsaydım yine ben kazanıyordum. Şimdi B'ye geçtik arkadaşlar. B'de ee, bir can yani neydi? Balpot, balpoto muydu? Balpeteği miydi? Öyle bir şeydi. Yıldız gücü. Unuttum şimdi valla. Daha biraz önce aklımdaydı. Ya bir de kullanıyordum. Çünkü benim iyi bir yıldız gücü. Yani biliyorsunuz bir can kalkanı yıldız gücüyle oynuyoruz şu an. Aksesuar yok. Yani bu bir can kalkanı demek sizin bir tane şansınız var demek. Bir tane şansınız var.
Yani ölmeden önce bir defa daha şansım var demek. Yani son saniye yeni, yenilme durumunun önüne geçiyor. Bu bence iyi bir şey. Çünkü biliyorsunuz ki Colt'la hep son saniye yenildim. Altı, yani mesela Colt'tayken genelde hep öyle oldu. Son saniye yedim golleri. Metal Bond'da Brock'tayken son saniye yedi. Gördüğünüz gibi benim ultim ne oldu da Metal Bond'a gitmedi. Orayı ben de anlamadım. Ama olabiliyor. Menzili kısa biliyorsunuz ki ultim çok uzun değil. Ama Metal Bond'un bir can kalkanı bitti. Benim var hala. Gördüğünüz gibi geliyor. Iskaladı şeyini. Şimdi ben, benim şeyim var. Bunu vursaydım mesela alıyordum. Ve gördüğünüz gibi bir sıfır bitti. Bakın bir sıfır. Ortadaki yıldızı aldım diye sırf. O alsaydı belki o kazanacaktı. Ama belki de ben daha fazla atak çıkacaktım. Genellikle kaçmak yerine full atağa oynayacaktım ve maçın daha on üçüncü on dördüncü saniyesinden Metal Bond'un bir can kalkanı gitti. Bu gerçekten e, V S'lerde kötü bir şey. Daha ilk saniyeden gitmesi. Çünkü bunu yese pas bakın gitti yani. üç sıfır oldu. O alırsa üç üç olacak. Öyle öyle gidecek işte, öyle söyleyeyim. bir dakika kaldı. kırk sekiz saniye. Dediğim gibi boş yerleri kestim arkadaşlar. Bakın hala hiçbir şey fark etmedi çünkü. Burada ben aldım ve o da benim bir can kalkanımı aldı. Gördüğünüz gibi otuz saniye var. beş sıfır. Ee, son yirmi saniye var. beş dört oldu. Orada dört puanı aldı. Yani ben iki kere aldım, o bir kere aldı. Ama ya tabii ki de bizim için önemli olan kazanmak değil. Ve altı beş oldu. Ve kazandı arkadaşlar gördüğünüz gibi. İkinci bir V S'sini o kazandı. Ona tebrik ediyorum zaten. Ve videoya da katıldığı için gerçekten teşekkür ederim. Yani videonun başında dediğim gibi Instagram'ı onun aşağıda mutlaka takip etmeyi unutmayın. Yani bizim de Instagram'ımız zaten açıklamada var. Zaten takiptesiniz diye düşünüyorum. Takip değilseniz de canınız sağ olsun. Ama Brawl Stars'la alakalı postlar paylaşıyoruz. Mizah falan var işte. Güzel postlar paylaşıyoruz. Bir de videolar, video konularını önceden orada da görebilirsiniz tabii ki de. Gördüğünüz gibi bir ile sonuncu maç, üçüncü maçımızdayız. İkimiz de şu an bol bol ıskalıyoruz yani. O vurdu, ben vurdum. O ıskaladı. Yani ben genellikle elimde, elimde güçlü atış varken pek kullanmadım. Yani geç kullandım ona göre. Şu an bir sıfır önlüyüm. Vurdum. Şu an kaç, yani şu an kaçması lazım canını doldurması için. Gördüğünüz gibi ultim de dolu. Ha, bu gerçekten iyi bir pozisyon. Bir de daha bir can kalkanı şey de var. Ve kırk beş saniye, otuz saniye kaldı hatta. Ve burada Metal Bond'un bir can kalkanı gitti. Benim hala var diye hatırlıyorum. Hala bir sıfır gördüğünüz gibi.
Ve benim yani şu hala ateş ediyor. Normalde etmemem gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi bir sıfır ve bir sıfır bitti. İki tane bir maçı kazandım. İkisi de bir sıfır bitti gerçekten. Gördüğünüz gibi nasıl yani bunda da şahsen ben şanslıyım. Colt'ta o şanslı. Bunlara ben şanslıyım. Şahsen öyle söyleyeyim. Şu anda da Piper V S'sindeyiz. Piper'da arkadaşlar arka arkaya dokuz tane V S attık. Yani ben biraz da yoruldum. Bu son Piper maçında da elimden geleni yaptım. Diğerlerinde de daha çok saldım, öyle söyleyeyim. Bu maçları da izleyelim şimdilik. Gördüğünüz gibi bir sıfır yanıma geldi ultisiyle ve aldı. üç sıfır oldu. Ben trambolinden geldim. Gördüğünüz gibi vurduk, aldık. Ha böyle böyle bir, bir, o, bir o beni alıyor, bir ben alıyorum zaten. Metalbond'la daha içerik gelmesi için videoyu beğen-, beğenip abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Çok yakında e, röportaj videoları, daha farklı videolar, daha farklı içerikler de gelebilir. Bunun için tabii ki de sizin yorumunuz falan gerekli. Yani unutmayın, hepsini okuyorum. Yani sizin yorum, yorumlarınıza değerli. Belki çok yakında soru cevap videosu yaparız. Eğer abone olursanız şöyle bir on bin olursak altı binden falan zor ama olursak tabii ki neden yapmayalım yani. Ve bin kupa karakter serisini de istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Çok yakında geliyor. Bu videoyu normalde e, bir hafta önce yayınlamış olmam gerekiyordu. Yani şu an birazcık yani birazcık beklemiş olacak bu videosu, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ama yine de şu an gördüğünüz gibi beş üç öndeyim. on saniye kaldı. Normalde bakarsınız değil mi? Maçın kimin kazandığı belli. Ben şimdi geriye kaçtım. beş saniye. Çalıya girsem kesin kazanırım. Ama dedim ki sana dostluk için oynuyoruz. Çalıya niye gideyim? Niye kaçayım ben dedim. Ve beni aldı gördüğünüz gibi. Ama dediğim gibi orada çok rahat çalıya kaçardım. Geriye gitsem ben onun yerine kaçmayayım dedim. Öyle gittim. Öldüm. Öyle söyleyeyim. Zaten on tane maçtan sonra yani dediğim gibi arkadaşlar bir şeyine bir şey yapmıyoruz. Rekabet de etmiyoruz. Birbirimize kızgın da değiliz. Aramız bayağı iyi. O yüzden hani kimin kaybedip kaybetmediği önemli değil dedim. Orada ileri gittim. on tane maç sonrasında da gördüğünüz gibi zaten Metalbond da ısındı herhalde. Hepsini attı yani, öyle söyleyeyim. Baksanıza şimdi de onun iyi anları var. Bütün killleri var işte gördüğünüz gibi. Böyleydi V S. Eğer buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Zaten video bitti sayılır. Birazdan bitecek. Ee, dediğim gibi kartlardan da diğer videolara bakabilirsiniz. E, Metal Bond'un Instagram'ı da aşağıda. Discord sunucumuza mutlaka da katılmayı unutmayın diyorum. Ve yorumlarınızı filan yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve son maçımızda izleyip videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aldı yine. Ağlıyor arkadaşlar, böyle haberi alacak.
Ve birazdan sağda solda e, videolar çıkacak. O videolarda bir göz atmayı unutmayın. Yani izlerseniz gerçekten şimdiden çok teşekkür ederim. Burada da o alıyordu sanırım. Birbirimizi aldık. Gördüğünüz gibi dokuz altı oldu. Ve son kırk beş kırk saniye kaldı. Bakalım buraları da izleyelim. Ve evet arkadaşlar, sağdan soldan ve kartlardan diğer videolara bakabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz, izlediyseniz, like attıysanız, abone olduysanız gerçekten şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.